Selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik abiler, yine neredeyiz? Yeni göz bebeğimiz Big Bass Bonanza bindeyiz dostlar. otuz bir bin T L güzel bir kasayla girişimizi yaptık. Şöyle yetmiş T L'den dur lan. Oğlum satın alma yapmayacağız. yetmiş T L'den dalışımızı gerçekleştirelim şöyle hızlı spinle. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler olsun. Haydi bakalım aslan parçası balıkçı. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. Kelle balıklar havada uçuşsun diyelim. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin şimdiden emeğine sağlık. Oynadığım güvendiğim yerleri de yorumlar kısmına sabitliyorum. Soranlar için güvenilir lisanslı firmalardır. Canınızı yakmazlar diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından merdiven altı firmalar değil abi. Paranızı boşa gidermez. Adamlar sitelerin fake hesabını açmışlar ya. Sitelerin fake hesabını açıp milletin parasına çöküyor namussuzlar. Neyse bakalım oyunumuza. Tane tane yürüyeceğiz. Toplu halde vurmaya çalışacağız. Hedefimiz belli. İki katını gördük mü kaçarız. Ama kelle balığa da yok demeyiz abi. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Tek tek yürüyelim bakalım. Hadi bir hoş geldin alalım artık. Ya birkaç gündür şu oyunun içinden geçmişler. Abi içeri giriyorsun. Bir de yüksek betlerden giriyorsun. Ya bir fotoğraf atıyor ya iki fotoğraf atıyor. Harbiden canımızı sıkmaya başladılar. Tamam verdi mi çok sağlam veriyor ama vermedi mi de süründürüyor abi. En azından diğer balıkçılardan iyi. Orada zaten kelle balığı almak çok zor. Burada imkansız değil. Burada birkaç kere aldık. Daha önceki balıkçıları çok oynadım abi. Daha altın balığı görmek nasip olmadı hiç. Bayır aşağı gidiyoruz bakalım. yüz elli. Artık bir şeyler yapman lazım. Daha fazla aşağı düşmeden. Tak oğlum yüz elliden kancayı. Bir şans daha var. Gel. Şimdi bak. Puştluk yapma. Şurayı ilk baş bir seriye bağla. Keyiflice oyun çevirelim abi şurada. Vicdansızlık yapma. En az iki x olsun abi. İlk girişte güzel bir kazanç alalım ki rahat rahat oyunumuza bakalım. Birkaç zamandır ilk alışta ya bir tane atıyor ya iki tane atıyor abi.
Of bak bunları gösterdiyse bir puşluk var. Ulan sıyırdı geçti be. Biraz daha yavaş gitse yüz elliyi alacaktık içeri. Hadi lan aslanım. Hadi lan koçum. Dayandık iki x'in kapısına. Geri çevirme bize. dört spin var. Güzelsin ama boş attın. Uf, şurayı verseydin ya. Son iki. Bir tane daha at lan bari. Boş at. Belki üçü garantileriz. Olmadı. Bakalım buradan bir şey alabilecek miyiz? Lan ekranın güzelliğine bak ya. Anasını satayım, bana da verdikleri bu işte. Buradan bir kondursa üç yüz bin yatıyor içeride. İçeride üç yüz bin yatıyor abi. Görüyor musun? iki x'e girdik, şimdi fotoğraf atmıyor. Al. Bütün güzel balıklar gitti abi ya. Babana eşek kovalasın. Bir önceki el atsaydın ya. Neyse bu da iyi ama. Bu da iyi. yedi bin iki yüz. Son spinle bir güzellik yapar mı bakalım? Son spinle bir güzellik yapar mısın? Ne zaman yaptın ki oğlum? Bir tıkır artıya geçtik dostlar ama ne yapalım, hemen geri kaçalım. Gaza gelmeye gerek yok. Ondan sonra patır patır geri çekiyorlar. Muhtemelen dört beş el vereceğiz diye düşünürken girdik lan. Hayret. İyi ki de geri çekilmişiz bak. Bak burada bir kondursa yetmiş bin. Of gitti. Kaçırdık anasını satayım ya. Hiç uğraşmazdık işte mis gibi. Çekilirdik. Şurayı verseydin ya oğlum. Son spin. Anasını satayım. Ya ikide kalıyorsun ya üçte kalıyorsun. Başka bir icraatını görmedik. Gönder bakalım. Şimdilik artıdayız.
Bir daha mı lan derken olmadı. Hadi doksana takalım lan. Haydi doksana takalım. Gönder şu kelleyi, kaçalım gidelim be. Uğraştırma daha fazla. Haydi bin. En küçük balıklar hep bizde. Ulan yine mi olmayacak be? Vay arkadaş. Verdiği paralara bak. Bari bir tane daha at. Yok anasını satayım. Yine uğraştıracak. Bir aşağı bir yukarı gidip duruyoruz bakalım. Yapar mı ki lan? Bir şans daha var. Olmadı. Ulan ufaktan bir artıya geçiyoruz. Beti yükseltiyoruz abi. Patır patır hepsini geri çekiyor. Tak oğlum yüzden. Arka arkaya girelim be. Yavaştan yavaş. Yine kaçtı. Şunları birleştirsen daha güzel olurdu. Yardırmaya devam. Yarısını aldık.
Puşluk yapıyorsun. Bırak gidelim işte be. Al abi iki yüzden girdin. Daha nereden girmeyi bekliyorsun lan? Ya üç x'ten bile kurtarabiliriz ha. Bu kaçıncı oyuna girişimiz? Hala doğru düzgün bir yukarı çıkamadık. Bak çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu abi. Fişeksin. Fişeksin abi. on numara hareket. Başarılarının devamı gelsin abi. Başarılarının devamı gelsin. Vicdansızlık yapma. dokuz bin sekiz yüz. Sakın tekte kalma. Bağla şu oyunu seriye. Hadi be oğlum. Ulan. Güzel. üç bin daha geldi. Ulan ikiye kadar gidebilseydik işte. Of of of. Son spin. Yap bir güzellik sonda. Olmadı. Uf, elli bine kadar çıktık ya. kırk dokuz. Bir geri daha yapsam mı acaba? Umarım pişman olmayız. Verdikten sonra birkaç el alıyor da şaşırtabilir de. Bütün karı geri bırakırız ha. Vay arkadaş. altı bin. Buradan bir girmez misin? Şuradan ara ödeme alsak o da güzel olur ha. Hiçbir şey yok. Anasını satayım ya. Tam ufaktan artıya geçiyoruz. Hepsini geri bırakıyoruz, al. Karı gömdük. Niye üstüne gidiyorsun? Geri dönsen anasını satayım. Aha lan. Lan yap lan gözünü seveyim. Of, aşağıda kaldı be. Tüh. Aşağı ananı. Zorla küfrettirecekler.
Ulan bütün karı geri bıraktık, iyi mi? Tam girecek dedim ha. Devam anasını satayım. Ulan kırk dokuz bine kadar çıktık. iki dakikada hepsini sildi süpürdü. Hepsini kaptırmasak bari. Şuradan bir yüzlük yapmaz mısın bizi? Düştük mü eksiye abi? kırk dokuz binden eksiye düştük. Ayva yedik işte şimdi bak. Puşluk yapmaya başladı yine. Üçünden biri tutar mı bakalım? Biri gitti. İkisi de gitti. Üç de gitti anasını satayım. Burada da çapraz durdu, girmez. Ulan be, dibini sıyırdı. Yine çapraz durdu. Ya orada hata yaptım. O kırk dokuz binde derken girdik lan. Hayret. Çapraz durdu, girdik anasını satayım. O kırk dokuz binde geri vites yapmamız lazımdı ha. Küçük küçük ilerleyecektik. Buralardan bir yerden girecektik fazla para kaptırmadan. Yine iki yüzden girdik bakalım. Ver kelleyi gidelim lan. Hadi be koçum. Ya üç x'e git. Ya da gönder şu kelle balığı, kaçalım gidelim. on x biraz zor. Lan hep küçük atıyorsun. Vicdansız.
Ekranın güzelliğine bakar mısın? Bir dünya para yatıyor. Bize düşen de bunlar. Aha ikiye girdi. Hadi lan. Aha dinamit. Pardon bazuka. Gözünü seveyim. Şöyle iki üç tane büyük balık vur. Toparlanalım, kendimize gelelim. bir, iki, üç. Güzel. Güzelsin. Güzelsin. dört bin sekiz yüz, dokuz bin altı yüz. Bağla seriye. Ağzımı bozdurma. Şu hareketin devamı gelsin işte be. Kaç dakikadır uğraşıyoruz abi. Ulan yine mi tekte kaldım be? Aha çekti. Umarım yanında güzel bir şey vardır. Fıs. üç bin altı yüz. iki, üç tipim var. Oo çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. sekiz bin sekiz yüz. Ulan bir tane daha gelirse üçteyiz. Konuyu kapatabiliriz abi. Hadi gözünü sevdiğim. Konuyu kapatabiliriz. Bir tane daha at. Boş at lan. Ulan boş at be. Olmadı lan. Ne yaptık abi? elli dört bin. Hedef iki katıydı. Arkadaşlar. Yoruldum abi, bırakalım. otuz bir binle oturduk. elli dört binle kalkacağız. Geri çekilmesini bileceğiz abi. Eldeki avuçtakinden oluruz. Bak defalarca oyunu aldı. Zorla buraya kadar getirdik abi. Bundan sonrası macera. Bundan sonrası macera. Her şeyi kaptırabiliriz. Beni bilen bilir abi. Ben kârı gördüm mü kaçarım. Kârı gördüm mü arkama bile bakmam. Vereceğini verdi oyun. Bundan sonra da bir cacık olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü bak kaçtır bir aşağı bir yukarı gidiyoruz. Oyun al paranı defol git dedi en son abi. Çekilmesini bileceğiz. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Durmayı bilmezseniz patlarsınız abi. Hepsini bırakırsınız. Dikkatli oynayın. Selametle.